Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Büyümek istiyorum.
Bu kutu için, bu şişe için e, yaklaşık dört bin T L devletin ödediğinden hariç. Bu kutu yaklaşık ilaç e, beş gün altı gün ya gidiyor ya gitmiyor.
Büyümek istiyorum. Büyümek istiyorum.
Ne oldu?
Sana yaptığım şeyi bulamadım.
Tamam, buluruz onu. E, Yusuf Buğra ve Mehmet Emin e, Laron sendromu hastası. E, dünyada bilinen üç yüz hastadan, ülkemizde bilinen yirmi ile yirmi beş hastadan iki tanesi. Bunların büyümeleri için e, yurt dışından gelen increlex adı altında bir tane ilaç var. Bu ilaçla yılda üç ila on santim arasında uzama e, sağlanmaktadır. Ancak iki bin on dokuz yılında e, önce e, tamamıyla bu ilacı devletimizin katkısıyla almak e, mümkünken e, iki bin on dokuz yılından sonra üç yıllık bir süre içerisinde ilacı temin etmekte zorluk çektik.
Büyümek istiyorum.
Şimdi e, ilacın e, doktorumuz tarafından Türkiye'ye gelmeyecek olmasını öğrendikten sonra bir baba olarak duramadım ve ilaç firmasına mail attım. Çocukların durumunu anlatır. İlaç firmasından gelen cevapla şok oldum. İlacın e, üretimden kalkmadığını, ilacın üretildiğini ancak ruhsat olmadığı için Türkiye'ye göndermeme kararı aldıklarını söylediler. Bu ruhsatla alakalı evrakları Türk Eczacılar Birliği, Yurtdışı İlaç Temin Birimi olan oradaki yetkililerle görüşerek e, temin ettik. Bu evrakları tamamladık. Tam ilacımız gelecek derken ilacın e, kutu başı iki yüz yedi euroluk bir fiyat farkı çıktığını öğrenmiş olduk. E, iki çocuğum için üç ayda bir on dokuz kutu, yılda yaklaşık seksen kutuya yakın bugün itibariyle kutu e, ilaç gitmektedir. İlerleyen zamanda bu sayı artacaktır çocukların büyüdüğünden dolayı, kiloları, boyları arttığından dolayı. Dolayısıyla en son ilacı ve temin etmem ettiğim süre içerisinde yetmiş iki bin lira gibi bir rakam verdim kendi cebimde. Bu rakamı karşılamam, e, bir devlet memuruyum kendim. Devlet memuru olarak karşılamam mümkün değil. Bu konuda yetkililerin sesimizi duyması ve tamamıyla devlet katkısıyla bu ilacın ülkemize getirilmesini rica ediyorum. Sadece kendi çocuklarım için değil, Türkiye'deki diğer yirmi iki hasta için de bunu rica ediyorum. Çocuklarımın adına şimdiden sesimizi duyuracak olan, duyan bütün devlet büyüklerimize, yetkililere, basın mensuplarına çocuklarım ve ailem adına şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Tabii e, ilacın fiyatı sürekli değişiyor sanırım.
Evet, ilacın fiyatı Euro'daki kur değerine göre sürekli değişiyor. Önce bize elli beş euro fiyat farkı çıktı dediler. Sonra iki yüz yedi euro olarak aldım. En son yine sipariş verdim. yüz yirmi dokuz euro olarak. Bugün bir aileyle görüştüm. Yine aynı hastalıkta, aynı tanıyla tedavi gören yüz yetmiş beş euro ödediğini söyledi.
Yani Türkiye'deki bu çalışma şartlarını bunu ödeyecek bir ailenin olmadığını düşünüyorum.
Büyümek istiyorum.
Yusuf Buğra tedaviye başlamadan önce, şu anda Yusuf Buğra on üç yaşında, e, orta e, ikiye gidiyor, yedinci sınıfa. Tedaviye başlamadan önce e, yetmiş iki santimdi. İlaçla e, tedavi sonrası şu anda yüz on yüz on iki santim e, aralığında, ama bu ilaç olmasa e, milim dahi uzamıyor. Mehmet Emin de yine aynı şekilde yetmiş santim civarıydı. Şu anda seksen sekiz santim. E, ama üç yılda tedavi olamadılar. Geçen yıl artık geride kaldığımız bu yılların da zaten tedavisi yoktur. Belki on on beş santim daha uzayacaklardı. Bunlar zaten gelmeyecek ama bundan sonraki süreçte en azından olsun. Çocuklarım ve diğer çocuklar inşallah bu tedaviyi alarak e, daha iyi seviyelere gelmesini arzu ediyorum.
Büyümek istiyorum.
Ne kadar süre aralarında şey kullanamadığınız oldu ilacı? Hangi yıllar aralarında?
iki bin on dokuz, iki bin on iki yılında başladık. iki bin on dokuz yılına kadar kullandık. iki yaşından önce zaten tedavi olunmuyor. iki yaşından sonra bu tedavi başlıyor. Doğduğunda Yusuf Buğra üç sekiz yüz elli doğdu. elli santimde boyu vardı. iki yaşından sonra ancak anlaşılıyor bu tedaviler. iki bin on dokuz yılından yaklaşık iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üçün e, Ocak ayına kadar kullanmadık desek yeridir ilacı.
Büyümek istiyorum.
Ee, ben ve kardeşim yaşıtlarımla aynı boya gelmek istiyorum. Ee, bu nedenle de e, buradan yetkililere sesleniyorum. Ee, babam ilacımızı karşı, ilacımızı almak için e, gereken miktarı karşılamıyor. E, lütfen yardım edin. Gel. Karşıya geç.
Büyümek istiyorum. Yaşıtlarım gibi e, top oynamak istiyorum. Bisiklete binmek istiyorum ben de. Onlar gibi olmak istiyorum.
Ee, ben ve kardeşim yaşıtlarımla aynı boya gelmek istiyorum. Ee, bu nedenle de e, buradan yetkililere sesleniyorum. Ee, babam ilacımızı karşı, ilacımızı almak için e, gereken miktarı karşılamıyor. E, lütfen yardım edin.
Büyümek istiyorum.